Sevgili takipçilerim merhaba. Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Kütahya'dan, köyümüzden e, hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere çok değerli bir bitkiyi tanıtacağım. Bu önümde görmüş olduğunuz bitki geven otudur arkadaşlar. E, birçok hastalığa şifadır. Özellikle kış aylarında soğuk algınlığı, grip, nezle gibi hastalıklarda bağışıklık sistemini güçlendirerek e, hastalanmanızı önler. Bu e, bağışıklık sistemini güçlendirmekle kalmıyor değerli arkadaşlar. Aynı zamanda e, kanser tedavisi gören hastaların da e, kemoterapi aldıklarında işte o kemoterapinin yan etkilerini azaltmakta da bu geven otunun kullanıldığı biliniyor değerli arkadaşlar. E, zayıf olan kişilerin, çelimsiz olan kişilerin de bunu içtiğinde kilo almaya yardımcıdır. Değerli arkadaşlar, bu bitkiyi atalarınızdan, dedelerinizden köylü olanlar özellikle bilirler. Eskiden e, hayvanlara bunların köklerini kazıp yem olarak verirlermiş. Şu anda tabii ki köylerde artık hayvan olmadığı için ve o hayvanlar kışı e, besili olarak yaza çıkarırlarmış arkadaşlar. Hatta hasta olan e, hayvanlara da bunu verdiklerinde hayvanlar iyileşirlermiş. Yani işte o zaman bilimsel olarak bilmedikleri için atalarından, dedelerinden onlar da görmüşler, bu şekilde bunları kazıp verirlermiş. Bunların kökleri oldukça derindir arkadaşlar. Yani bir buçuk iki metreye kadar aşağıya inebilirler. O yüzden iş makinesi olmadan e, bunları kazmak mümkün değil. Ancak yüzeysel olarak kökünü alabilirsiniz. E, aşağıya alamazsınız. E, çünkü köklerini çok derine atarlar ve susuzluğa dayanıklı bir bitkidir arkadaşlar. İşte e, bunu sizlere bugün göstermek istedik, nasıl bir bitki olduğunu. Arkadaşlar şu baktığınızda yeşil yaprak görüyorsunuz en üstte. İşte bunlar Mayıs aylarında her tarafı yeşil yapraklı olur ve pembe pembe şurada görmüş olduğunuz çiçekleri olur ve arılar bunun çiçeklerini çok severler ve buralardan polen alırlar. İşte bu geven balı da oldukça çok çok değerlidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaygın şekilde her tarafa yayılmış şekilde dallarını görüyorsunuz. Kökü bir yerdedir ancak dalları etrafa yaygındır. Bunun birkaç çeşidi vardır. Bir de taş geveni vardır. Onlar daha toplu ve yuvarlak olurlar. Onlar kökleri böyle dağınık olmazlar arkadaşlar. Onların da etken maddeleri hemen hemen aynıdır. Ee, burası bizim e, atadan dededen kalan tarlamız. Ee, dedelerimiz buralarda işte bu görmüş olduğunuz e, gevenleri kazarlarmış. Ben hatırlamıyorum ama babam e, söylerdi. E, o zamanları bunları hayvanlara verirlermiş. Şimdi bir tane de ben kazacağım. Bakalım e, kökü nasılmış, e, sizlere göstermek istiyorum değerli arkadaşlar. Zaten bunlar tarlamızda şu anda sürülmediği için e, tarla kaç yıldır, hemen hemen ortalama e, otuz kırk yıldır bu tarlalar sürülmüyor. Artık e, öküzler varken buralar sürülüyordu. Öküzler olmayınca da e, Babam da yaşlanınca vefat edince, e, amcam da vefat edince buralara gelen giden olmadığı için e, buralar tamamen e, sahipsiz gibi kaldılar ve bakımsız bir şekilde. Şimdi buradan bir tane e, geven sökeceğim. Bakalım e, sizlere göstermek için değerli arkadaşlar. Dediğim gibi bunun kökü yaklaşık bir buçuk iki metreye kadar inebiliyor. İş makinesi olmadan bunun kökünü bulamazsınız. Bunu üstten kesseniz bile tekrardan daha gür şekilde bu alttan çıkar arkadaşlar. Onun için e, endişe etmeye gerek yok, yani neden kazıyorsun diye. Sadece sizlere göstermek için bir tanesini kazacağım arkadaşlar. Bakalım ne kadar derinde. Evet, şuradan e, yarı yerinden kestim arkadaşlar. Bunun kökü dediğim gibi çok aşağıya gider ve oradan daha güçlü şekilde patlayarak daha taze şekilde çıkar bu arkadaşlar. Hemen şöyle dallarını kesiyoruz. Buralar dikenli olduğu için arkadaşlar buraları kullanmıyoruz tabii ki. E, dikenler batar. Biz kendimiz bunu daha önce Ülker Hanım'la içtik. on gün on beş gün kadar içtik. Bayağı kilo aldık. O yüzden içmeyi bıraktık ama zayıf insanlar varsa e, bunu kullanabilir arkadaşlar. Bu lif gibidir. Yani tavuk eti gibidir. Böyle açtıkça lif lif, gördüğünüz gibi lif lif böyle açılır arkadaşlar. Yıkadıktan sonra bunu kökler tertemiz yıkadıktan sonra e, tavuk göğsü gibi ayırdıktan sonra da çay olarak çaydanın içinde kaynatarak çay olarak biz içiyorduk. Bunun çok güzel jeli çıkar arkadaşlar böyle içinde. O jeli de böyle çiğneyerek e, öz suyunu emer, posasını dışarı tükürürüz. O şekilde de şifa oluyor. İşte gördüğünüz gibi gevenin kökü bu değerli arkadaşlar.
Geven otunun diğer isimleri e, ketre, çekme, ak geven, püs geveni, zamk geveni, astragalus gibi isimlerle bilinmektedir değerli arkadaşlar.
Geven otunun etken maddesi değerli arkadaşlar asparagin, gliserizin, acı maddeler, şekerler, proteinler, dekstroz, manit ve flavonoidler gibi etken maddeler vardır. E, baklagillerden olup çok yıllık bitkilerdendir. Yetiştirdiği bölgelere göre farklılık gösterir. Yaklaşık iki bin kadar türü vardır. Yaprakları eliptik bir şekilde dal boyunca karşılıklı sıralanmıştır. Sarı, açık sarı, beyaz, pembe açan türler mevcuttur. Çok yıllık otu dikenli bir bitkidir. Boyları türüne göre beş ila yüz santimetreye kadar uzayabilirler değerli arkadaşlar. Bu otun başlıca faydaları e, soğuk algınlığı, grip, süregelen enfeksiyon, kronik yorgunluk ve astımda şifa kaynağıdır. Gene kalp rahatsızlıkları, böbrek rahatsızlıkları, mide ülserleri rahatsızlıklarında da şifa sağlar. Çeşitli alerjilere ve yaraları geçirir. Genel hazım sorunlarını yok eder. Gene kemoterapiyle ilişkili olarak iştah kaybı veya yorgunluğu ortadan kaldırmaktadır. E, soğuk algınlığı vakalarının şiddetini ve süresini azaltır. Kalbin kan pompalama hacmini de iyileştirir. Gene karaciğerde hücre hasarına karşı koruma sağlar. Kalp ve beyin dokularına oksijen taşımasına yardımcı olduğu ve vücudun sevk ve direncini geliştirdiği bilinmektedir. Fareler üzerinde araştırmalarda astragalus özü kullanılan farelerde idrar torba kanserinin daha az görüldüğü bilinmektedir. Gene akciğer kanser hastalarında tümör ilerleyişini tersine çevirdiği bilinmektedir. Bu geven otu değerli arkadaşlar başta da söylediğim gibi güç ve dayanıklılığı artırmak için genellikle kullanılıyor. Bu geven otu sevgili arkadaşlar başta da dediğim gibi güç ve dayanıklılık için birebirdir. Geven otunu içeren bitkisel formüller e, sporcularla oksijen alımını ve kullanımını artırarak yorgunluğu azaltmıştır bilimsel olarak. Başka küçük çaplı bir çalışmada ise geven otu özünün serumla verilmesinin kansere bağlı halsizliği azaltmada yardımcı olduğu görülmüş. Fakat ağız yoluyla alındığında işe yarayıp yaramadığı bilinmiyor. Geven otunu şu durumlarda kullanmamanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Özellikle takrolimus ve siklosporin gibi bağışıklık baskılayıcılar kullanıyorsanız geven etkilerini azaltabilir. Bu ilaçlar en çok organ nakilleri sonrası kullanılır. Gene hormonlara duyarlı bir kansere sahipseniz geven östrojen etkiler göstermektedir. Kanser tedavisi görüyorsanız laboratuvar çalışmaları gevende bulunan bileşiklerin bazı kanser tedavilerini etkilediğini, etkileyebileceğini öne sürmektedir. Gene e, antikoagülan kan sulandırıcı kullanıyorsanız laboratuvar çalışmalarına göre geven kanama riskini artırabilir. Bu nedenle ameliyat olacaksanız da geven kullanmamalısınız değerli arkadaşlar. Gene idrar söktürücü ilaçlar kullanıyorsanız küçük bir çalışmaya göre geven otu idrar söktürücü ilaçların etkilerini artırabilir. Bu nedenle idrar söktürücü tansiyon ilacı kullananlar da geven almamalıdır. Geven otunun yan etkileri halsizlik, huzursuzluk, baş ağrısı olarak rapor edilmiştir.
Sonuç olarak arkadaşlar geven bitkisinin kanser tedavisinde kanıtlanmış olumlu bir etkisi henüz bulunamamıştır. Kanser tedavi sürecinde bu tür takviyeler almadan önce mutlaka doktorunuza danışmanızı öneririz. Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi bazı ilaçlarla yan etkileri olabiliyor. Özellikle kronik rahatsızlığınız varsa, sürekli ilaç kullanıyorsanız, hamile hamile olasılığınız varsa, küçük emziren anneler varsa bunların doktora danışmadan kullanmaması gerekiyor. Her şeyde olduğu gibi hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın değerli arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Videomuzu beğenin ve yorum yazın arkadaşlar, paylaşın. Kalın sağlıcakla.